Uzun zamandır beklediğim Godox WMicS1 ile karşınızdayım. İnceleme yaparken ikili set alıp kullanmaya tercih ettim. Fakat bildiğiniz üzere kutu açılışı çok fazla yapmıyordum. Godox'un ürünlerinin içeriği her zaman çok dolu olduğu için bir kutu açılışını hak ediyor. Öyle düşündüm. Yoksa kutu açılışı yapmayacaktım. Çok sevmiyorum ama bak şimdi. Bak çok güzel bir çantamız var. Gerçekten çok güzel bir çanta. Katman katman çantamız var. Kamerayı daha uzağa koyabilirmişim sanki. Hani böyle 300 metreden çekim yapabilirmişiz kamerayla. Hot shoe ve tripod girişli bir tane kafa çıkıyor karşımıza. İlk çıkanlardan bir tanesi. Bir tane verici, TX, bir tane alıcı, bir tane daha verici. Bunların gerçekten ilk izlenim olarak yapı kaliteleri yüksek. Direkt baktığım anda gözüme çarpan materyallerden bir tanesi. Alıcımızda iki tane anten var, vericilerimizde birer tane anten var. Line in mikrofon girişleri var ve bu kutumuzda diğer mikrofon markalarına göre artı olarak bu mikrofonumuzda ekstradan XLR çıkışına sahip. Yani AUX girişini XLR çıkışa çeviren bir adaptörümüz var. Bu gerçekten önemli bir şey çünkü birçok ses kartında normal AUX girişi yok. Yüksek kalitede ses kaydı almak istiyorsanız XLR girişiyle ses kartına bağlamak zorundasınız. Bu çok güzel bir detay. İki tane mikrofon var. Her mikrofonumuzun, her vericimizin mikrofonu var. Alıcımızın da AUX kablosu var. AUX kablosunu ben şu an kullanıyorum. Onu bağladım. Ama çok güzel dolu dolu bir set. Hiçbir eksiği olmayan tam profesyonel bir set. Ben bunu tam profesyonel mikrofon diye story'imde paylaştığım zaman, Instagram story'de paylaştığım zaman neden tam profesyonel dediğimi soranlar oldu. Şöyle ki çekim sırasında 16 saatlik bir belgesel, film, reklam çekimi sırasında pil bitmesi diye bir şey kesinlikle tahammül edilemez. Pil bitmesi olamaz. Yani şarjlı bir ürün tam profesyonel bir ürün değildir. O yüzden bu mikrofon seti tamamen pille çalışıyor. Zaten birçok da pil aldım yanıma denemek için. Onun haricinde 96 kanala kadar ses kaydı yapabiliyor. Yani bu ne demek? Eğer çekim sırasında baktığınız çevredeki sinyallerle sizin mikrofonunuz karışıyor, hemen kanalını değiştirebiliyorsunuz ve 96 mikrofona kadar satın aldığınız mikrofonları eşleştirebiliyorsunuz. Yani bu mikrofondan ne kadar çok alırsanız hepsini birbirine bağlama imkanınız var. Hepsini tek kanal, stereo, mono şeklinde değiştirebilme imkanınız var. Ama diğer o basic mikrofonlarda üstünde şarjlı ve mikrofon olan mikrofon setlerinde böyle bir imkanınız asla yok. Yani ikili aldıysanız ikisini kullanabiliyorsunuz ya da tekli aldıysanız tek kullanabiliyorsunuz. Daha sonra aldığınız mikrofonları bağlayamıyorsunuz. Ama bunlarda neredeyse sınırsız bağlantı seçeneği var. Hemen pillerimizi bir takalım. Şimdi diğer markalarda gömmek istediğim ufaktan bir özellik var. Godox'un mikrofonlarının üzerinde pil seviyesi göstergesi var. Fakat 10.000 liralık, 20.000 liralık Sennheiser mikrofonunun üzerinde maalesef böyle bir şey yok.
Ekranımız çok güzel ya. Gerçekten çok tatlı OLED bir ekran var. Her seçenek, her detay üzerinde barındırıyor. Peki bu mikrofon tam profesyonel olmasına rağmen neden diğer mikrofondan daha ucuz sorusu aklınıza gelebilir. Şöyle ki bunun üzerinde mikrofon yok. Yani Godox'un incelediğimiz diğer mikrofonun üzerinde mikrofon vardı. Bunun üzerinde yok. Bunda sadece yaka mikrofonu var. Onun içinde ekstra pil vardı. Yani şarj edebiliyordunuz o mikrofonu fakat bunu şarj edemiyorsunuz. Bunun içinde pil de yok. Yani böyle ufak tefek detaylarla bu biraz daha ucuz olması gayet normal. Fakat yani gerçekten tam profesyonel dediğiniz cihaz budur. Her şey manueldir. Her şeyini siz kendiniz kontrol edersiniz. Kanalını, pilini, ses dalgasını, frekansını, her şeyini kendiniz kontrol edersiniz. Bak şimdi şunu kesinlikle göstermek istiyorum. Tam profesyonel dedik ya. Şuradaki görmüş olduğunuz giriş vidalı. Yani çıkarmanız mümkün değil. Çıkarmak zaten takmak da zor ama zor olması güzel. Ama şuradaki şu vidalı giriş tam profesyonel mikrofonlara özgü bir şeydir. Bak. Taktın. Vidanı çevirerek hayatta çıkmaz bundan sonra bu. Gördün mü? Gel. Gel eşek sıpası gel. Şşş. Ne yapıyorsun öyle? İncelemeye devam etmek istiyorum müsaadenle. Şimdi mikrofonun mesafe testindeyiz. Mikrofonun mesafe testi için kameranın yanındayım. Adım sayarak yine otomatik olarak başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 5, 86, 87, 88, 89, 90. Evet, şu an 100 adım mesafedeyim. Eğer burada mikrofonumuz çekiyorsa gayet başarılıdır. Bunun başarısız olduğunu söylemek için herhangi bir neden yoktur. Gel gidiyoruz. Gel. Biraz önce zaten bunu dövdüler, patakladılar muhtemelen. Yanıma geldi, ağlıyordu. Mik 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 diye. Bugün kahve yapmak için geldim. Yine Sapanca Gölü'nün kenarına kahve yapmaya geldim. Fakat bilin bakalım ne eksik. Kahve mi? Hayır. Kahve kağıdı. Filtre kahve kağıdını almayı unutmuşum. Birazdan onu deneyeceğim. Maskeyi koyarak maske üzerinden kahve demlemeyi deneyeceğim. Nereye gitti bu köpek? Yok, gelmiyor. Vallahi dayak yerse ben hiç karışmam. Hiç umurumda olmaz. Öyle sen herkesin bataklığına girersen bu köpeklerin anayasasına aykırı bir kural. Geliyor bak. Gel. Gel Ciguli. <laughs> Salak. <laughs> Fake attı. Burada çok güzel bir iskele vardı. İskeleyi doldurmuşlar. Asla bırakmıyorlar. Bak şurada ileride zaten bağırış çağırış gelin damat fotoğrafı çekiyorlar. Ben de böyle bir yerde kendime kahve demlemek istiyorum. Fakat biraz da işte arada ses gidip geliyor mu onu da merak ettiğim için bolca konuşacağım. En çok performansını merak ettiğim olaylardan bir tanesi ses kesilmesiydi. Çünkü bir önceki mikrofonda da arada sinyal bozukluğu Bozuklukları olmuştu. Daha sonra ben uzun kullanım testini yaptığım zaman manyetik alanın fazla olduğu bölgelerde sinyalin arada gittiğini gördüm. Ve bunun geri bildirimini yaptım Godox'a. Hemen ürün güncellenerek Türkiye'ye geri geldi. Yani donanımsal olarak, yazılımsal olarak değil, tamamen güncellenmiş bir versiyonla tekrar geldi. Sorun yaşayanların da ürünlerini sağ olsunlar değiştirdiler. Yani güzel bir çalışmaydı. Hemen anında çözüme ulaşması, böyle bir hatanın ya da eksinin hemen çözüme ulaşması çok güzel bir olay. Sorunlu olan ürünleri tekrar değiştirmesi çok güzel bir davranış diye düşünüyorum en azından ben kendi adıma. Bu mikrofonu incelerken ve düşünürken şunu göz önünde bulundurmanızı istiyorum. Zaten bu mikrofonun en büyük olaylarından bir tanesi fiyatı. Rakipleri Sennheiser olsun, işte Rode Filmmaker Kit olsun, 6000 liradan 7000 liradan aşağı şu anda bulamıyorsunuz. Kaldı ki yani 6000 lira 7000 lira gerçekten Türkiye'de, Türkiye koşullarında ciddi rakamlar. Bu mikrofon ikili set halinde 2100 liraya bulunuyor. Yani bu gerçekten önemli bir şey. Ama şu anda da konuşmamda herhangi bir kesinti, bozukluk, eksi kusur oluyorsa onları direkt kesmeden kullanacağım. Zaten kestiğim yerler benim boş yaptığım yerlerdir. E, I, M dediğim yerleri kesiyorum ben. Ama eğer bu konuşmada seste bozukluk olursa hiç kesmeden direkt kullanacağım. Mikrofonun kutusunu biraz önce çok fazla yakından gösterememiştim. Şimdi onu biraz yakından size detaylı olarak göstereyim. Önce bir şeyi yakmam lazım artık, ocağı. O da bir taraftan kaynasın. Ben kağıdı nasıl unuttum? Kahve kağıdı. Bir insan kahve yapmaya gelip... Gerçi benim aklım fikrim mikrofondaydı. Mikrofonun incelemesini çok merak ettiğim için. Şu kutu bile 50 lira, 100 lira. Çok güzel bir şekilde bölümlendirmesi var. Ben bu çantaya bayıldım. Çantayı mı alsam sadece acaba? Bak şurada bir tane mikrofonları vesaire bıraktığınız göz var. Fermuarlı. Arada bir tane bölme kısmı, tamamen hepsinin kendi özel ayrı bölümlendirmesi olan bir gözümüz var. Çok hoş. Maskeden filtre kahve kağıdı yapılır mı? Dur şunu da bari rüzgara karşı koyayım. İnşallah yanmaz. Yanarsa satın almak zorunda kalırım. Durduk yere masrafa girerim. Gerçi benim tam profesyonel mikrofon setim yok. Sadece geçen incelemesini yaptığımız mikrofonlar var. Godox VD Mic ve Rode'un Wireless Go'su var. Böyle tam profesyonel bir mikrofon setim yok. Bu bahaneyle de satın almış olurum. Biraz önce bu sıkmalı tarafı anlatırken ne zaman şu Sapanca'ya gelsem fırtına esiyor. Ben de bunu anlamış değilim ya. Alıcımızın üzerinde bir tane kulaklık çıkışı var. Fons yazıyor üzerinde. Bu gerçekten güzel bir şey. Çünkü birçoğunuzun kamerasında, ki ben biliyorum birçoğunuzun hangi kamerayı kullandığını, kulaklık girişi yok. Type-C adaptörle kulaklık girişine sahip oluyorsunuz. Bunun engellemek için bu mikrofonlara ihtiyacınız var. Yani ben kameramı bir taraftan şarj edeyim, bir taraftan sesi dinleyeyim gibi bir imkanınız yok. Fakat bu mikrofonu alırsanız ekstradan bir kulaklık çıkışınız olmuş olacak ve sesi dinleyebileceksiniz. Biraz önce mikrofonun bu vidalı kısmını gösterirken yanlış alıcıyı kullanmışım. Fakat kanal olayı gerçekten çok başarılı çalışıyor. Onu söyleyebilirim. Zaten İsterseniz Godox VV Mic'te de olduğu gibi tek kanallı ya da stereo haline getirebiliyorsunuz bunları. Yani bir mikrofonun sesi sağdan gelsin, bir mikrofon sesi soldan gelsin gibi seçeneklerimiz de mevcut. Aa, mikrofon açma kapama tuşu var. Şu açma kapama tuşuna bir kere bastığınız zaman bak kırmızı oldu, yeşil oldu. Ürünümüz kalem pille çalışıyor. Bu beni şaşırttı çünkü bu tarz boyutu ufak olmaya yönelik, yani ufak boyutlu ürünlerin birçoğu kalem pille çalışmaz, ince pille çalışır. Bu artı mı eksi mi ben onu tam olarak kestiremiyorum. Kalem pil tabii ki ince pillere göre daha uzun süre gidiyor. Pil performansınız bu sizin etkileyecek bir şey. Olumlu yönde etkileyecek bir şey. Fakat belki makinenin gövdesini bir tık büyütmüş olabilir ama gerçekten güzel bir yapımız var. Ve makinemizin üzerinde tripod girişi var. Bu tripod girişi sayesinde benim daha önceki videolarımda görmüşsünüzdür belki. Ben bu tarz mikrofonları tripod girişine bağlayarak boom'a çeviriyorum. Ucuna işte shotgun takıyorum, bir şey takıyorum, bir sürü ıvır zıvır takarak kablosuz bir boom'a çeviriyorum ki bu ekstra özel bir şey. İlerleyen günlerde Godox'un büyük shotgun mikrofonu da gelecek, boom tipi mikrofonu da gelecek. Onu da bekliyorum. Ben en çok zaten o ürünü merak ediyorum. Çünkü shotgunların sesi beni her zaman daha çok büyülüyor. Ama şöyle bir şey var. Shotgunlarda da mesela uzaklaşınca uzaklaştım, yakınlaştım diye kendi kendine düşünüyorsun. Bu da senin konuşurken performansını etkiliyor. Ama yaka mikrofonundayken öyle bir derdin yok. Her zaman yakanda. İstediğin gibi hareketini yap. İstersen buradan konuş, istersen buradan konuş. Shotgun'da her zaman belli bir mesafede durmak zorundasın ki burada işte çekim sırasında aklında bir soru işareti uyandırıyor. Uzaklaşmayayım, çok fazla hareket etmeyeyim gibi. Galiba olacak gibi duruyor ya. Maskeyi şöyle köşelerinden açtım. Hatta şu lastiklerini de çıkartayım, cebime koyayım. Maskeyi böyle içine oturtunca sanki yani içimde bir umut diyor ki oturacak ama normal filtre kağıdından daha çok filtrelerse tadı biraz kötü olabilirmiş gibi de geliyor ki zaten yani gayet normal değil mi tadının biraz daha kötü olması? Ulan bir de daha güzel oluyormuş. Ay çok kötü kahve ya. Gerçekten kahve de kötü. Ben bugün çok yanlış şeyler yaptım. Bir sürü arka arkaya. Yani sırf şu mikrofonu inceleyeceğim diye koştur koştur geldim. Mikrofon umarım testi iyidir. Yani şu an ben de sizinle beraber izliyor olacağım. Var ya hiç umudum yok ha. Hiç. Yani devrilecekmiş, düşecekmiş gibi bir hissiyat var içimde. Gitme aşağı doğru gitme. Nereye gidiyorsun? <laughs> Akmıyor ki bu. Fazla filtreledi. Kesinlikle aşağı su geçmiyor. Oğlum kahve çok güzel demlendi. Tamam kahve iyiymiş. Beklediğim kadar kötü değilmiş. Kokusu sadece kötü. Ama asla geçmiyor. Ben bu maskenin su geçeceğini düşünüyordum. Bir damla su dahi aşağı inmiyor. Bak şöyle göstereyim.
Demlendi ama. Yok abi, su geçmiyor. Ben bunu dökeceğim. Olmuyor yani, hiçbir işe yaramıyor. İnsanlar bunu kaka zannedecek. Şunun görünüşüne bakar mısın? 3 katlı maskemizin diğer 2 katını böyle iptal edersek belki olacağını düşünüyorum. Şöyle en azından bu sefer daha verimli sonuç alacağımı hissediyorum. Sonuç olumlu. Şunu şöyle tutturabilirsem olacak gibi. Galiba oluyor bu sefer. Ama bu sefer de çok uzun sürüyor. Bu tek kat bile çok yalıtıyor ya. Acaba normal filtre kahve kağıdından daha iyi tat alma ihtimalim var mı? Arabayı bugün servise götürdüm. Sarı farlarını beyaz farlarla değiştirdim. Gece yolda giderken daha görüşü genişletiyormuş ve sarı ışıktansa beyaz ışık insanı daha dinç tuttuğu için hani daha performansı, yani insanın uykusunu daha az getiriyormuş vesaire. Ben de bunlardan dolayı farı değiştirttim. Orada da bana çay vermediler. Bekledim, bekledim, sağa baktım, sola baktım, mutfak nerede diye biraz bakındım, gideyim kendim çay alayım diye çay vermediler. Canım çok fazla çay çekmişti. Kahve yapmaya geldim. Mikrofon incelemesi yapacağım için de aklımda sürekli mikrofon vardı. Kağıt almayı da unuttum. Yani şu anda hiçbir istediğim gerçekleşmiyor. Bu 3 katlı ya maske. Acaba diğer katları daha mı akışkandı? Yok, olmadı. Asla olmuyor. Yani bu sefer galiba buradan kahve içemeden gideceğim. Ve yine hava gördüğünüz gibi nasıl bir karanlık. Yağmur bulutları da kara kara geliyor gibi. Bu sefer yağmurluğum da yok. Geçen sefer Allah'tan yanımda yağmurluğum vardı. O yağmurluğumu kaybettim. Genel görüş olarak bahsetmem gerekirse ben mikrofondan gerçekten memnun kaldım. Herhangi bir sinyal bozukluğu, sinyal karışması olduğunu düşünmüyorum. Kaldı ki söylediğim gibi ben de sizinle beraber en objektif şekilde bu ürünü izlemiş olacağım. Ben de sizinle beraber görmüş olacağım. Gördüğüm neyse onu aktaracağım videoda. Eğer profesyonel bir şekilde çalışmak istiyorsanız böyle bir alet almanız gerekiyor ki yarı yolda kalmayın, sinyal karışıklığı olmasın. Biz mesela bir tane toplantı çekimi yapacaktık Florya'da. Daha Atatürk Havaalanı kapanmamıştı o zamanlar. Sunucunun, bakın bizim değil, sunucunun mikrofonu çalışmadı sinyal karışıklığından dolayı. Yani böyle bir şey başınıza gelsin istemiyorsanız bunun gibi 96 kanallı bildiğin radyo frekansıyla çalışan bir alet edinmeniz gerekiyor. Ki diğer aletler, Rode'un Saromanic'in de aynı şekilde diğer aletlerin sinyal karışma ihtimali çok fazla. Arabaya da böyle bir çanta aldım. Kahve paketleri, kahveler, sular çok dağınık bir şekilde arabada duruyordu. Şimdi alıyorum bunun içine suyu mesela bak bırakıyorum. Tüpü de bunun yanına koyacağım. Bu ikisi beraber gezerler artık. Çok güzel oldu lan. Bak hemen yukarı kaydırın arkadaşlar. Yukarı. Bak işte burada alan yönetimi çok önemli. Eğer şu bardak bunun içine tam olarak girseydi bir yer kazanmış olacaktım. Fakat girmiyor. Ha, benim arabada yerle ilgili sorunum var mı? Asla yok. Ama birazcık düzenli olsun istiyorum artık. Çünkü Dilara çok kızıyor bu arabanın haline, bu kadar dağınık vesaire vesaire. Arabanın bagajında sürekli 2 metreye 1 metrelik reflektör var. Ama birazcık toplu olsun diye böyle bir sisteme geçiş yaptım. Tüm kahve ekipmanlarım iki çantada, hatta bardak da demliğin içine girerse tek çantaya bile sığdırma imkanım var. İlerleyen zamanlarda böyle bir şey de yapacağım. Aman ne kadar arge harcıyorum bak. İlerleyen zamanlarda yapacağım. Maskeden filtre oluyor muymuş sorusunun cevabı hayır. Olmuyormuş. Fakat şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Bu mikrofonun diğer mikrofonlarla testini de ilerleyen günlerde yapmak istiyorum. Elimde şu an başka mikrofon yok. Sadece Rode'un mikrofonu var. Onu da bir arkadaşa verdim çekimde kullansın diye. Bu videoda biraz kutu açılışı, ürün inceleme videosu olsun istedim. Versus'ları, kıyaslamaları diğer videolara sakladım. O yüzden önümüzdeki günlerde Rode Wireless Go ile ve Saramonic'in aynı şekilde mikrofonuyla testini gerçekleştireceğim. Aynı klasmanda aletler olmadığını düşünebilirsiniz. Fakat benim testini yapacağım şey şuradaki görmüş olduğunuz mikrofon. Godox'un vericilerine diğer mikrofonları takarak bir test gerçekleştireceğim. Bunun performansı ne kadar etkileyeceğini gerçekten çok merak ediyorum. Yani enteresan bir test olacak. Çünkü yine bağladığım ürün Godox'un kendi headset'i olacak. Godox'un kendi mikrofon setine Rode'un mikrofonuyla Saramonic'in mikrofonunu takacağım. Bu bizim performansımızı, veriş gücünü, sesin temizliğini ne kadar etkileyecek bunu gerçekten merak ediyorum. Sanki yani şimdi daha spoiler vermek gibi olmasın ama Rode'un 2000 liralık bir tane mikrofonu var. Onu bulabilirsem o nasıl ses verir merak ediyorum. Yani enteresan bir test olur. Daha kaliteli yaka mikrofonu alıp buna bağladığınız zaman çok daha iyi performans alıyor olabilirsiniz. Emin değilim. Yalnız şu batarya seviyesi gösterme olayını gerçekten çok beğendim ya. Birçok mikrofonda şu batarya seviyesini göstermiyor. Gerçekten çok yüksek top class seviyedeki mikrofonlarda bile pil seviyesi göstergesi yok. Bu çok önemli bir avantaj. Vallahi çok kötü fırtına geliyor ya. İstiklal Marşı ve kapanış. Tamam, kapatıyorum. Abone olmayı unutmayın. Beğenin, takip edin. Gerçekten bu nedir ya? İstiklal Marşı ve kapanış. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi ben kaçtım.